Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar bugün de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın 1400 yıl önceden bildirdiği bir hadis-i şerifin günümüzde Hz. Mehdi Aleyhisselam alameti olarak bildiriyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu alamete benzer, çok benzer bir vakanın günümüzde gerçekleştiğini konuşacağız. Bu alamet en iyisini Allah bilir diyelim ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın anlattığı, haber verdiği Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alameti olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şimdi hadis-i şerifi zaten okuyunca o olayın hangi olay olduğunu siz de anlayacaksınız. Yakın zamanda gerçekleşti. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hz. Mehdi Aleyhisselam çıkmadan önce Hz. Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlayacak çok kısa bir zaman içinde hemen Hz. Mehdi Aleyhisselam öncesi ortaya çıkacak siyah sancaklılardan bahsediyor. Ona zemin hazırlayacak ordulardan, samimi, temiz, güzel Müslümanlardan bahsediyor. Bu IŞİD gibi siyah sancağı kullanmak istedi. Bu hadis-i şerifleri kullanmak istediler. Orta Doğu'da çıktılar. Bunlar zalimden çok Müslümanları katlettiler. IŞİD gibi aldatıcı değil de insanlara zarar veren değil de gerçekten samimi Müslümanların ortaya çıkacağını ve zalimlerle mücadele edeceğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor arkadaşlar. İnsanların dünyanın kurtuluş için, Allah rızası için mücadele edecek iyi insanlar Mehdi Aleyhisselam öncesi ortaya çıkacaklar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının yakın olduğunu anlayacaklar ve ona zemin hazırlayacaklar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İşte bu siyah sancaklar. Tam bunlar çıkmadan önce bir olay yaşanacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İşte şimdi biz o olayı, hangi olaydan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam? O hadis-i şerifi okuyacağım. Zaten ben bu hadis-i şerifi söylerken arkadaşlar birçoğunuz anlayacaksınız neden bahsettiğimizi. Şimdi İbn-i Mace ve Sahih diyerek Hakim ve Ebu Naim Sevban'dan tahriç ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizin hazinenizin yanında hepsi de bir halifenin oğulları olan 3 kişi öldürülür ve bu hazine hiçbirine nasip olmaz. Sonra doğu tarafından siyah bayraklılar çıkacak, hiçbir kavmin yapamadığı bir şekilde savaş yapar ve ardından Allah'ın halifesi Mehdi gelir. Siz onun ismini işittiğinizde kar üstünde sürüklenerek de olsa ona gelin ve ona biat ediniz. Çünkü o Allah'ın halifesi Mehdi'dir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam 1400 yıl önceden Müslümanlara haber veriyor. Bu olayda şimdi zaten ben anlatırken de çoğunuz anlamışsınızdır. Bir liderin 3 oğlunun öleceğinden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam. Hemen bu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlayacak siyah sancakların çıkmasından önce olacak bu olay buyuruyor. Arkadaşlar yakın zamanda kimin 3 tane oğlu öldü? Hamas lideri, Hamas halifesi, Hamas lideri İsmail Haniye'nin 3 tane oğlu öldü. Biliyorsunuz onları. İşte Muhammed Haniye birinin ismi, birinin ismi Amir'di, birinin ismi de Hazem'di arkadaşlar. Bunlar 3 tane çocuğunu İsrail öldürdü. Nerede? Gazze'de Eşşati kampı denilen yerde. Eşşati kampı denilen yerde 3 tane çocuğunu öldürdü. Çok ilginç bir şekilde Aynen bu hadis-i şerifte belirtildiği gibi bir liderin 3 oğlu öldürüldü. İşte Hamas liderinin de 3 oğlu öldürüldü yakın zamanda. Hemen bunun arkasından Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki siyah sancaklılar çıkacak. Onlar kimlerdir? Şimdi onlar hakkında da 2 tane hadis-i şerif var. Onları da okuyacağım hemen size. Şimdi bu hadis-i şerifte dikkat edeceğimiz, ilginç gelen, sizi de şaşırtan bazı noktalar vardır. Beni de şaşırtıyor. Oraya bir dikkat edelim. Orayı tekrar okuyalım arkadaşlar. Sizin hazinenizin yanında buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu 3 oğlu öldürülecek diyor bu liderin. Hazinenizin yanında. Bizim orada hazinemiz mi var? Şimdi sizin derken Efendimiz Aleyhisselam bizim zamanımızda hazine olmayan, sizin zamanınızda hazine olan bir şeyden bahsediyor olabilir. Nedir o? Petroldür, doğalgazdır. Bizim günümüzde onlar hazine sayılıyor arkadaşlar. Bir ihtimal böyle bir şey olabilir. Eşşati kampının orada petrol var mı? Doğalgaz var mı acaba? Orasını biz bilemiyoruz. Ben bilemiyorum daha doğrusu. Bir başka anlamda da sizin hazinenizin yanında derken Filistin, İsrail'in olduğu bölgeler Kudüs'ün çevresi. Kudüs'ün çevresi Mescid-i Aksa Müslümanların hazinesi. İşte o gün sizin hazinenizin yanında bu üç kişi öldürülür. Yani o Mescid-i Aksa'nın çevresinde, Gazze'de öldürülür. Öldürülünce bu hazine 3 kişiye de, bu ölen 3 kişiye de nasip olmaz. Mesela ne olacaktı? Hamas İsrail'i Mescid-i Aksa'dan çıkarsaydı, Kudüs'ten çıkarmış olsaydı arkadaşlar, oraya Hamas lideri İsmail Haniye ve oğulları oraya liderlik yaparak, haklı olarak Filistin halkına liderlik yaparak oraya hakim olmak isteyeceklerdi. Ama buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, onlar öldürüleceği için bu hazine o üçüne de onlara nasip olmayacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Denildiği gibi de oldu. Bir anlamda bu çıkıyor benim anladığım. Bir başka anlamda burası mülteci kampı arkadaşlar. Eşşati kampı var orada. Eşşati kampında oraya gelen mülteciler, Filistinliler, 100 bin insan geldiği, orada toplandığı, yaşadığı anlatılıyor. 100 bine yakın. Orada hazinelerini İsrail'in eline geçmemesi için orada bir bölgeye saklamış olabilirler. Hani orası Filistin'in, Hamas'ın yönetildiği maddi bir bölge olabilir. Yani maddiyatlarını sakladıkları, hazinelerini sakladıkları bir bölge olabilir. Eşşati kampının olduğu bölge. İşte o hazinelerin yanında onlar kimseye nasip olmayacak. Bu üç kişi de orada öldürülecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İsmail Haniye'nin çocukları da Allah rahmet eylesin. Üçü de İsrail tarafından orada öldürüldüler arkadaşlar. İşte bu öldürülmeden sonra buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi çok ilginç, ilginç bir nokta daha var burada. Dikkatinizi çekmiştir. Bu hazinenin yanında öldürülürler 3 kişi ve bu onların hiçbirine nasip olmaz. Sonra tabi orada neler yaşandığını bilemiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir sistem var, nasıl bir şeyler var. Bunu İsmail Haniye bilir, oradaki insanlar bilir. Ama biz dışarıdan izlediğimize göre Efendimiz Aleyhisselam işin iç meselesini anlatıyor işte. Orada bunlar öldürülür buyuruyor. Devamında Siyah bayraklılar çıkar. Yani çok yakın bir zamanda eğer bu olay hadis-i şerifte bildirilen olay, 3 çocuğun öldürüleceği, bir liderin 3 çocuğu öldürüleceği olay, bu İsmail Haniye'nin 3 çocuğu öldürüldü. Bu olaysa ki yüksek, büyük ihtimalle o olaydır. Yine en iyisini Allah bilir diyelim. Çok yakın zamanda siyah bayraklar çıkacak arkadaşlar. Ne taraftan çıkacak? Şimdi iki tane kısa hadis-i şerif var. Onu da okuyacağım size. Bunlar hiçbir kavmin yapmadığı bir şekilde savaş yaparlar buyuruyor hadis-i şerifte. Burada da ilginç bir ifade var. Hiçbir kavmin yapmadığı bir şekilde savaş yaparlar. Şu anda ne kadar Hamas, El-Kassam, işte dünya, Ladin yıllarca savaş yaptı, Çeçenistan'da savaş yapıyorlar. İnsanlar yani Ruslarla savaşan var, İsrail'le savaşan var, Amerika'yla savaşan var. Bu şekilde Orta Doğu'da savaşan Müslümanlar var. Ama buyuruyor ki hadis-i şerifte hiç kimsenin yapmadığı bir şekilde savaş yaparlar. Burada da ilginç bir nokta var. Yine en iyisini Allah bilir ama herhalde bunlar tam bu siyah sancaklar düşmanı 12'den vuracaklar. Yani tam savaş yapılması gereken insanlarla savaş yapacaklar. Biz onu anlıyoruz buradan. Çünkü galip geliyorlar. Bunlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlıyorlar arkadaşlar. Sonrasında hadis-i şerifin zaten çoğunuzun bildiği gibi birçok hadis-i şerifte de geçiyor. Kar üstünde de emekleyerek olsa mutlaka onlarla birlikte olun. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı onlar ortaya çıkaracak. Onların arasında olacak. Allah'ın halifesi Mehdi onların arasındadır. Ona biat ediniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bu üç kişi öldükten sonra, bu liderin üç çocuğu öldürüldükten sonra ortaya çıkacak kişi kim, nasıl biri? Onun alametini anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam. Keza Nuaym bin Hammad, Kab bin Akame'den tahriç etti. Şöyle dedi. Yaşı küçük, sakalı hafif ve sarışın. Ben daha önceki videolarda bahsetmiştim arkadaşlar size. Bir genç çıkar, Mehdi'nin bayrağını taşır ve karşısına dağlar bile çıksa onları ezerek İlha'ya yani Kudüs'e kadar ulaşır. İşte Kudüs'e kadar gidecek, karşısına hangi ordu çıkarsa çıksın, dağlar bile karşısına çıksa onu ezer diyor. Azıcık ordusuyla, Allah'ın yardımıyla bu sarışın, hafif sakallı genç, yaşı küçük olan genç Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bu şekilde zemin hazırlıyor. Onun elinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sancağı var. Yine Nuaym bin Hammad Hazretlerinden Hazreti Ali radıyallahu anh tahriç etti. Hazreti radıyallahu anh şöyle buyurdu. Sol avucunda, bir rivayette de sağ avucunda deniliyor. Yani iki avucundan birinde, belki de ikisinde de olabilir. Sol avucunda buyuruluyor bu rivayette. Bir ben bulunan Haşimi bir gencin içinde bulunduğu siyah sancaklı bir ordu çıkar. Onların önünde Şuayb bin Salih Temimi adındaki şahıs bulunur. Bu ordu Süfyani ile savaşır ve onun ordusunu hezimete uğratır. Yani Mescid-i Aksa'ya sahip çıkar.
Şimdi burada dikkatinizi çeken bir şey var mı? Eğer bu olaylar günümüzde yaşanacaksa bu şekilde hızlı bir şekilde Süfyani'nin ordusuna galip gelecek bu siyah sancaklar. Siyah sancaklar ortaya çıkmak üzere ise Süfyani'nin de ortaya çıkmak üzere olması çok yakın arkadaşlar. Burada anlaşılıyor ki Kudüs yakın zamanda imar edilecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Dikkat edin, kurtulacak demiyor, imar edilecek. Yani Kudüs civarında Süfyani, Şam'da, Suriye civarında görülebilir. Süfyani ortaya çıkabilir. Bu Süfyani siyah sancaklarla Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlayacak, iyi Müslümanlarla, güzel Müslümanlarla savaşacak. Biliyorsunuz Süfyani de o zamanlar, ilk zamanlar çıktığı zamanlar Müslüman kisveli, insanları etrafında, Müslümanım diyen insanları etrafında toplamış birisi olacak. Çok ilginç bir şey. Yani Müslüman gibi görünenlerle gerçek Müslümanların savaşı olacak arkadaşlar. İşte o gün safınızı eğer bizim zamanımızda yaşanırsa seçmenin alametlerini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bildiriyor. Hangi safta olmamız gerektiğini bize haber veriyor. Şimdi bu ilginç olaylar yine dediğimiz gibi birçok alamet gerçekleşiyor. Ve bu hadis-i şerif de günümüzde gerçekleşmiş olarak görülüyor arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi siyah sancakların çıkması çok yakınsa Süfyani'nin de çıkması çok yakın. Yani Kudüs'ün 3. Dünya Savaşı'ndan önce bu olaylar ne zaman oluyor? 3. Dünya Savaşı'nın 6. 7. aylarında oluyor. Cephedeki büyük savaş başladığı andan itibaren savaş çok kısa sürüyor. 6-7 ayda bitiyor. Beni Asfar ırkıyla Türk ülkeleri ve Müslümanlar birlikte zafer kazanıyorlar Siyonizme karşı. 3. Dünya Savaşı'nda. Hemen arkasından ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Arkadaşlar Süfyani ortaya çıkıyor. İşte 3. Dünya Savaşı'ndan önce peki ne oluyordu? Bakın o kadar hızlı ilerliyor ki arka arkaya gelecek ki olaylar. 3. Dünya Savaşı başlamadan hemen önce de Beni İsrailoğullarının, yani şu anki İsrail'in Mescid-i Aksa'dan, Kudüs'ten kovulması gerekiyor. Kudüs'ün imar edilmesi gerekiyor. Yine burada bir ince detay var. Efendimiz Aleyhisselam Kudüs fethedilecek demiyor. Kudüs imar edilecek. Yani Kudüs yapılacak, orada Müslümanlar kutlamalar yapacak, namazlar kılacaklar ama fethedilmiş saymıyor Efendimiz Aleyhisselam. Ne zaman fethedilmiş sayıyor, oranı kurtulmuş olarak görüyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman Şuayb bin Salih Temimi siyah bayraklar Kudüs'e girdiği zaman işte o gün Kudüs'ün kurtuluşudur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hemen onun arkasında da zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı var. Çok hızlı bir şekilde olaylar arka arkaya gerçekleşecek. Eğer bu ölen İsmail Haniye'nin oğlu, 3 tane oğlu, bir liderin 3 oğlu ölecek buyuruyor hadis-i şerifte. 1400 yıl önce haber veriyor arkadaşlar. Bugün günümüzde de bir liderin 3 tane oğlu öldürüldü. Tam da bütün Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerinin gerçekleştiği bir zamanda işte sizin de aklınıza, iradenize bırakıyoruz arkadaşlar. Siz de düşünürsünüz artık bu hadis-i şerifleri. Bu kadar tesadüflerin, bu kadar yaşanan olayların örtüşmesi birbiriyle çok benzerlik bir gösterir bir halde günümüzde, zamanımızda yaşanması sizce tesadüf mü? Bence hiç tesadüf değil. En iyisini yine Allah bilir diyerek videomuzu bitirelim. Allah'a emanet olun.